Günümüzde çok farklı ürünler var ve hastalarımız da aslında bir kafa karışıklığı yaşıyor. Ben hangi ürünü nasıl yaptırmalıyım? Burada en önemli iki temel kriterimiz olmalı. Birincisi yetkili otoriteler tarafından onaylanmış olması. İkincisi de klinik çalışmalarla etkinliği ve güvenliliğinin kanıtlanmış olması. Peki yetkili otoriteler kimler? Bunlar Amerika'da FDA, Avrupa'da European Medicine Agency dediğimiz EMA, Türkiye'de ise Sağlık Bakanlığı. Bu üç yetkili kurum tarafından onaylanan ürünleri kullanmakta tabii ki içimiz rahat olabilir. İkincisi ise bu ürünlerin etkililiğinin ve güvenliliğinin klinik çalışmalarla kanıtlanmış olması. Aslında bu kurumlar da tamamen bu klinik çalışmalara bakıyor. Bu klinik çalışması olmayan ürünleri zaten bu üç yetkili kurum da onayını vermiyor. Bu yüzden hekiminize kullanılan ürünlerin ruhsatlı olup olmadığını, Avrupa'da ve Amerika'da onaylı olup olmadığını da bilgilenmek amacıyla sorabilirsiniz.